Elimde 2008 yılında basılan 5 yeni kuruş var. Biliyorsunuz yeni kuruşlar paradan 6-0 atıldığı zaman geçiş döneminde kullandığımız para birimiydi. O aynı zamanda hem Türk lirasını hem yeni Türk lirasını kullanıyorduk. Bu da o dönem kullandığımız paralardan bir tanesi 5 yeni kuruş. Normalde size paraları gösterirken iki parmağımla tutuyordum ama bu küçük olduğu için tabii tek parmağıma sığacak şekilde, o yüzden tek parmağımla gösteriyorum. Bu 5 yeni kuruş 2005 yılında hayatımıza girdi. 2005, 2006, 2007, 2008 basımları mevcut. Basım adetlerine bakacak olursak 2005 yılında 203 milyon adet basılıyor. 2006 yılında 202 milyon adet basılıyor. Bakın 100 milyonlarla ifade ediyorum bu değerleri. 2007 yılında 122 milyon adet basılıyor ve 2008 yılına geldiğimizde de 55 milyon adet basıldığını biliyoruz bu paranın. Şimdi bana gelen sorulardan bir kısmında